Cumhur İttifakı'nın adayı aylar önce Erdoğan olarak açıklanmıştı. Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı sorusunu sokaktaki vatandaşa sorduk.
Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Sizce Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı?
Mansur Yavaş.
Peki neden?
Sağ oyları alacağı için. Kemal Kılıçdaroğlu sağ oyları alamaz. Onun için Milliyet, milliyetçi oyları alacağı için Mansur Yavaş'ın çıkması lazım.
Milliyetçi adam.
Ankara'yı gördük ne yaptığını. Başarılı işler yaptı. İnşallah aday çıkar da başarır yani. Bu rezillikten kurtarır bizi.
Mansur Yavaş olursa yüzde yüz olur yani. Ama Kılıçdaroğlu olursa o da alabilir. İkisinden birisi olursa fark etmez bence.
Peki neden Mansur Yavaş?
Düzgün şimdi konuşmaları falan güzel yani. Konuşmaları güzel. E, kendini halka daha iyi anlatabiliyor. Özgeçmişi şeyi güzel, hitabı güzel. O yönlerden.
Kim olursa olsun kazanamaz.
Peki neden?
Ya ülke ne güzel baksanıza.
Kim olmalı?
Yorum yok şu anda ya.